Tekrardan hepinize hayırlı geceler diliyorum. Hepinizin emeğine, yüreğine sağlık. <clears throat> Andolsun ki kulum, ayda en çok da kekliklere üzüldük. Küçükken canına kıydınız. Andolsun ki kulum avladınız. Haycanların yenmesine razı olmadım. Avladınız, avlamakla kalmadınız. Canlı canlı yemek yaptınız. En çok da yavruların etini yediniz. Avladınız, avlamakla kalmadınız. Andolsun ki kulum, keklikleri öylesine avladınız ki yediniz etini, zanda kaldınız. Kekliği yediniz, ayda üzüldük. Ayda en çok da kekliğe üzüldük. Ey kulum, kekliği vurdunuz, vurmakla da kalmadınız. Ne çok üzdünüz, öylesine kandırıldınız ki ne çok ah aldınız. Andolsun ki kulum, ayda üzüldük. Bu kadardı. Keklik.